Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli dostların üzerine olsun. Bugünkü konumuz hadisler. Hadisler son zamanlarda özellikle işte bilgiye ulaşmadaki kolaylık gerçekleştikten sonra, yani çağımızda, internet çağında da, internet çağındayız, bilgi çağındayız. Doğal olarak insanlar daha çok okuyor, araştırıyor ve okuduğu, araştırdığı üzerinde de artık analitik düşünmeye başladı insanlık. O yüzden hadisler üzerinde epey bir tartışma söz konusu. Hadislerin ilmi bir değeri var mı? Kur'an'la yaklaştığımızda olaya nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Bu ve benzeri konularda her zaman olduğu gibi üç yaklaşım var. Yani salt hadislerde falan değil, yani tarihi bütün metinlerle ilgili mevzularda bu üç yaklaşım söz konusu. Başka kültürlere karşı olan yaklaşımda bu üç şey, bu üç yaklaşım söz konusu. Bu yaklaşımlarına birincisi, ben birazcık da kafiyeli olsun diye kendimce adlandırmalar verdim. İşte bindirgemeci yaklaşım, indirgemeci yaklaşım, dindirgemeci yaklaşım diye. Daima bu sosyal olgulara, yani bu tarz şeylere insanlığın üç eğilimi söz konusudur. Ya tümden reddedenler, ya, ya tümden kabullenenler, bir de orta yolu tutturanlar. E, akına karasına bakmadan bütün hadislerin doğruluğunu, doğruluğunu iddia eden, hatta hadisleri Kur'an-ı Kerim'in önüne koyan anlayış var. Bu anlayışa ben bindirgemeci anlayış diyorum. Çünkü habire gerçeklerin üzerine bir şeyleri bindiriyorlar. O bindirilen şeylerin altında e, gerçek adeta yok ediliyor, eziliyor. İndirgemeci anlayışta ise öyle bir aşamaya geliyor ki gerçeğin özünden tırtıklamaya başlıyorlar bu sefer. Yani geçen Facebook'ta çok güzel bir paylaşım olmuştu. Ee, aynen şöyle diyor. Ee, biz dine katanlarla dinden atanlar arasında olmalıyız. İndirgemeci anlayış dine katanlar, indirgemeci anlayışlar dinden atanlar.
Öyle ki bu indirgemeci anlayış var günümüzde Edip Yüksel ve ekibinin iddiası, Kur'an'dan dahi ayetleri atıyorlar yani. Öyle bir aşamaya gelmişler. İndirgemeci, dindirgemeci anlayış ne? Yani bunu ben uydurdum, dindirgemeci. Her şeyde olduğu gibi bir şeyin dinmesinin sağlanılması lazım. Yemekte de böyledir bu. Yani yemek dinlendikten sonra ikram edildiğinde daha çok lezzet alır insan. Bilgi de böyledir. Hatta bu D N A, D N A ile ilgili bir kitap okudum, Bahri Karaçay'ın. Çok güzel bir çalışma o kitap. Orada diyor ki sınavdan bir gün önce çalışılması çok etki etmiyor. Zira henüz bilgi dinmediği için, yani bilince yerleşmediği için diyor, öğrenci bir de sınava yakın çalıştığı için çoğunlukla diyor doğru cevabı veremiyor diyor. Bu dil öğreniminde ben onu e, fark ettim. Kesinlikle kişi aldığı yeni bilgiyi dindirmesi lazım. O yüzden hadisler mevzusunda da bu yaklaş, bu üç yaklaşım söz konusu. Şimdi sırasıyla bu yaklaşımları bir inceleyelim. İlk önce bindirgemeci anlayış, yani ifrat anlayışı. Bu anlayışa göre hadisler olmasa Kur'an anlaşılmıyor. Hatta bu anlayışa göre, bir rivayete göre İmam Şafii'nin bir görüşü, hadisler Kur'an'ın hükmünü bile iptal edebiliyor. Yani bu derece hadisleri Kur'an'ın önüne koyan bir zihniyet söz konusu. Günümüzde de bazı zavallılar çıkıp rahatlıkla şunu da söyleyebiliyor. Aslında İslamiyet'e hakaret ettiğinin farkında değil. Ne diyor? Buha, Buhari ve Müslim olmasa İslam çöker. Yani Allah'ın dini Allah'ın kullarının korumasına muhtaç. O zaman Allah mı büyük, kulları mı büyük haşa? O zaman namazda, ezanda Allahu Ekber demenin ne anlamı kaldı? Öyle bir anlayış olabilir mi? Ve bu anlayış yüzünden ve bu anlayış özenle Kur'an-ı Kerim'le karşılarına çıktığı, karşınıza çık, karşılarına çıktığımızda Israrla Allah'ın ayetlerinden kaçarlar yani. Hatta Suriye'de birisi direkt yüzüme karşı Kur'an bana yetmiyor diye bir şey söyledi. Bir kelam etti. Ben de ona dedim Allah'tan kork. Ankebut suresi elli birinci ayeti أَوَلَمْ يَكْفِهِمْ أَنَّ أَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَى عَلَيْهِمْ اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَذِكْرَ وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Onlara okunan, sana indirdiğimiz bu kitap onlara yetmedi mi? Bu kitapta diyor incelikler var, duyarlılıklar var. Rahmete o manayı verecekti ki. Bir de diyor hatırlatma var. Yani yeni bir şey getirmiyor. Olması gerekeni size hatırlatıyor. Kimin için? İnanan bir topluluk için diyor. İnanan bir kişi Allah'ın kelamının haricinde kul sözlerini Allah'ın kelamından üstün ve güçlü tutar mı? Bu iman edilmiş olmaz yani. O zaman sen Allah'ın kitabına iman etmiyorsun. Böyle bir zavallı var, adını vermeyeceğim onu. Çünkü bu zavallı değerli, günümüzdeki değerli birçok İslam aliminin adını kullanarak şöhreti yakalamaya çalışıyor. Şöhret etmemek lazım. Bu anlayışta birisi var. Bugün maalesef IŞİD probleminin de ço- e, çıkmasına, Selefilik denen güruhun da çıkmasına neden olan bir şahıstır bu. Eğer gerçekten de görüşleri ona aitse, bu şahsın Müslümanlara çok büyük bir kötülüğü var. Bu şahıs Ahmet bin Hanbel. Ahmet bin Hanbel'in değer yazdığı o Müsned adlı hadis kitabı görüşleri gerçekten kendisine aitse, İslam, Müslümanların kültürel dünyasına en büyük kötülüğü yapan bu şahıstır. Ya bu şahısla ilgili ayrı bir videomuz olacak. Orada detayları açıklayacağız. Bu bağnaz şahsiyetin yüzünden İslam dünyası çok büyük acılar yaşamıştır. Enteresandır, bu şahıs, bu şahsı da, e, şöhret kılan dönemin Abbasi devletinin yaptığı şiddettir. Bu adama uyguladığı şiddettir. Bu adam kendisine uygulanan şiddeti fırsata çevirmiş ve hiç hak etmediği bir e, şöhret elde etmiştir. Bu anlayışın getirdiği bir şey var. Diyor ki Kur'an'da her şey yazmaz diyor. Hatta sen o tartıştığın kişi de söylemişti ya hani. Diyor Kur'an'da namazın nasıl kılınacağı yazmaz ki diyor. Bunu diyor mecbur diyor hadislerden öğreneceksin diyor. İyi de eğer Kur'an'da namaz kılın ki zaten Kur'an-ı Kerim'de namazla ilgili bütün veriler var. Sadece Kur'an'da olmayan şey namazın kaç rekat olduğu, Kaç rekat olduğudur ve kaç kez secdeye gidilip gelineceğidir yani. Geri kalan, bak bu, bu ayrıntının haricindeki bütün bilgiler Kur'an'da var. Kıraat var. Oturmak var, secde var, rükû var. Vakitler var. Hatta vakitler, Nur suresinde vakitlerin adları bile var yani. Namaz. Geriye kalıyor kaç rekat olduğu ve bu kaç rekat olduğu hususunda da Müslümanlar arasında hiçbir ihtilaf da yok. Yani şimdi o, eğer ki Kur'an'da namaz olmasaydı, hadislerde olmuş olmasının bir değeri olacak mıydı? Yani e, hadislerdeki namazla ilgili verileri değerli kılan nedir? Kur'an'da namazdan bahsedilmesidir. Yoksa hadislerde geçen namazla ilgili geçen ayrıntılar Kur'an'ı değerlendir, e, değerli kılıyor değil. Kur'an bahsettiği için hadislerdeki namazla ilgili verilerin bir kıymeti var. Kur'an bahsetmemiş olsaydı o verilerin hiçbir kıymeti olmayacaktı. Bak, demek ki vuzuha kavuşturan, açıklığa kavuşturan Kur'an'dır. Hadisler değil. Bir de şimdi şu var. Ee, gerçi onu dindirgemeci anlayışta ben bahsedeceğim. Buhari, Müslim veyahut da bir sürü hadis e, kitapları var. Bunların hiçbirisi aslında aldıkları, topladıkları hadislerin yüzde yüz doğru olduğunu söylememişlerdir. Hatta bu yüzden bir şey var, kavram var. Fîmâ kalev kemâ kal, yani öyle söylendiği düşünülüyor falan. Yaklaşık olarak bu anlama geliyor. Hiçbir hadisçi hadis, hadisinin yüzde yüz doğru olduğunu iddia etmemiştir. Yani bunlar Buhari ile Müslim'in söylemediğini de söylüyorlar. Buhari'den daha Buhariciler. Bu zavallılar. Kur'an'ın dışındaki metinleri Kur'an'dan üstün tutanlar, Kur'an'ın önüne koyanlar. İndirgemeci anlayış ise bunun tam tersi. Zaten bunlar birbirini doğurur. Nasıl birbirini doğurur? Diyelim ki bu bindirgemeci anlayış içerisinde, kültür içerisinde yetişmiş birisi bir süre sonra bu hadis bolluğunun içerisinden çıkamıyor. Çünkü o kadar saçma sapan şeylerle de karşılaşıyor ki bu sefer tam tersi uca kayıyor. Bu sefer tefrite gidiyor. Diyor ki bu işin en iyi yolu kökünden reddetmek. Yani yoksa kurtulamayız. Bu işin içinden nasıl çıkacağız? Ondan sonra da yani bu anlayışta ne? Dinden atanlar. Bu sefer geliyor, Öyle bir hızını alamıyor, bu sefer kalkıp Kur'an ayetlerini de inkar etmeye başlıyor. İşte bu Kur'an'dandır, bu Kur'an'dan değildir falan demeye başlıyor. Zaten bunun yolu daha sonra zaten tümden, din, tümden dinden çıkmadır. Dindirgemeci anlayış ne? Bilginin dindirilerek analiz edilme aşamasına getirilip öyle kabul edildiği bir anlayış. Yani hadislerin hepsi çöpe atamayız ama şunu da söyleyemeyiz. Bu da bir şey. Velev ki yüzde yüz Kur'an-ı Kerim'e uygun olsa bile bir hadis, rivayet edilen bir hadis, bunun Peygamberimiz tarafından söylendiğine emin olabilir miyiz? Mümkün değil. Bu ispatlanamaz. Bu sadece hadisler için de geçerli değil. Konfüçyüs Peygamberimizden bin yıl kadar önce yaşamış, Çin'de çok güzel sözleri var. Belki de ona nispet ediliyor. Belki kendisi söylememiştir. Veyahut da antik eserler, tarihi eserler olsun, bilmem şeyler olsun. Mesela adam tutuyor çivi tabletlerini çözmüş. Buna göre tarih yazıyor. Kaynağı nedir soruyorsun. İşte falanca çivi tabletinin çözümlemesinde bunları yazıyor. İşte tarih, e, o çivi tabletlerinde yazılanların doğru olduğundan nasıl emin oldun? Daha geçen şey okuyorum. Mısır tarihini okuyorum. Adam Mısır sülalelerini sıralamış. Kralların bir tanesinin, bir kralın hayatını uu, sayfalar dolusu şey. Kaynağına bakıyorsun. Ptolemeos döneminde bir tane tarihçinin yazdığı şey. E, veriler bunlar. Onun doğru olduğundan nasıl sen emin oldun yazıyorsun işte kral şöyle yaptı, böyle etti, bilmem şey yaptı, sanki kesin doğruymuş gibi. Salt hadisler değil, tüm tarihi veriler şüphe taşır. fifty fifty'dir. yüzde elli doğru olma ihtimali var, yüzde elli yanlış olma ihtimali var. O yüzden e, şimdi Peygamberimize bir hadis nispet ediyorlar. Eğer Peygamberimiz söylemişse doğru söylemiştir ve ki bu sözü benden çok duyacaksınız. Şu eğer. Tarih hakkındaki bütün şeylerde metinlerle ilgili konuşurken bu ege eğer lafını mutlaka eğer edatını başta kullanacağım. Eğer doğruysa diyeceğim yani sürekli. Yani çünkü tarihi verilerin tamamı şüphe içerir. Eğer Peygamberimiz o sözü söylemişse Peygamberimizin bir sözü var. Siz diyor Yahudi ve Hristiyanların söylediklerini ne doğrulayın ne de yalanlayın. Ha, böyle olunması lazım. Objektiflik budur. Sen oturuyorsun, oturduğun yerden bin dört yüz küsur yıl önce yazılmış, çizilmiş şeyler üzerinden taraftarlık üretiyorsun ya. Doğrudur ya da yanlıştır. Kardeşim bu saha gri sahadır.
Siyah beyaz gibi keskin renklerin olduğu saha değildir tarih. Tarih sosyal bilimlerdir. Tarih yani bir matematiğe, fiziğe veyahut da buna benzer mutlak değerlerin hakim olduğu bilimlere hile karıştıramaz. Ama sosyal bilimlerin tamamının içine hile karıştırılabilir. Kahramanlığın K'sini bile hak etmeyen ne tarih kahraman yapabiliyor. O yüzden Allah Celle Tegabun diyor. Tegabun suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Yevmut Tegabun diyor. Karşılıklı aldanılan gün. Ahiret günü için söyleniyor bu. Çünkü orada en büyük e, hayal kırıklığını tarihçiler yaşayacak. Vay ulan bizim yazdığımız tarihle olan arasında zerre kadar bir benzerlik yokmuş meğer diyecek. Bu, bu verileri sen niye ideolojileştiriyorsun? Kesin hakikatmiş gibi sunuyorsun. O yüzden zaten hadisleri kesinlikle dini metinler olarak değerlendirmek yanlış. Kategori olarak hadisleri tarihi veriler olarak almak lazım. Ee, doğrulanması güç şeylerdir. Ama mutlaka hadisler biz e, İslam e, kültür tarihinin bir parçasıdır. Kur'an'ın ışığında e, değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim ben. E, ama e, bize mezheplerin dayattığı e, sayıda hadis kitaplar söz konusu değil. Kaldı ki Kütüb-ü Sitte diyorlar, altı hadis kitabı diyorlar. Belki altmış tane var. Ben P D F formatında bayağı bir indirdim hadis kitapları. Ma'mer bin Raşid diye yedi yüz yetmiş yılında ölmüş bir hadisçi var. Onun kitaplarını, onun kitabında başladım okumaya. Sadece metinlerini okuyorum. Senetlerini, raviler zincirlerini okumanın hiçbir anlamı yok. Çünkü bu oturduğumuz yerden o ravilerin gerçekte yaşayıp yaşamadığı, kim olduğu falan değerlendirmemiz güç. Buhari ve Müslim'in raviler hakkındaki değerlendirmesi de maalesef subjektif. Yani kendi şeylerine göre, e, zihniyetlerine uygun olan kişilerden haber almışlar. Mesela bir örnek vereyim. Buhari, Müslim ve benzeri hadisçiler diyor ki sahabe adildir. Onlardan gelen bütün rivayetler sorgusuz sualsiz kabul edilir. Bir keresinde bir abi bana şöyle söyledi. Sahabelerden bir tanesi var diyor, Amr bin As. Muaviye'nin valisiydi bu. Ali bin Ebi Talip halifeli, e, halifli, Ali bin Ebi Talib'in halifeliğini kabul etmeyince savaş başlıyor. Ali bin Ebi Talib'in Mısır valisini Amr bin As öldürtüyor. Öldürtmekle de kalmıyor. Eşek ölüsünün içerisine koyup ateşe veriyor. Bu kadar barbarca, vahşice bir adam sırf peygamberimizi gördü diyor. Onun sözünü doğru kabul ediyor Buhari.
Ama öte yandan e, hadis almaya gittiği bir tanesinin kuşlarla oynadığını görüyor. Bu kadar diyor ciddiyetsiz işle uğraşan bir kişinin hadisi alınmaz diye şey yapıyor, tavır koyuyor. Lan ötekisi şey yapmış, insan öldürmüş, eşek ölüsünün içerisine koyup ateşe vermiş, onu adil kabul ediyorsun. Biri güvercinlerle e, oynadı diye ha bu ciddiyetsiz bir adamdır, bunun hadisini kabul etmeyelim. Eşek ölüsünün içerisine insan koyup öldüren kişi peygamberimizin sözüne sadakat gösterir mi? Böyle bir çarpık anlayış söz konusu. Aynı Buhari çok titiz gösteriliyor. Öte yandan diğer hadisçiler tarafından yalancı, zayıf, ondan sonra ciddiyetsiz kabul edilen kişiler sırf benim diyor hocamdır diyor, onlardan direkt rivayetleri kabul ediyor Buhari. Nerede kaldı objektiflik? Nerede kaldı ciddiyet? Ama buna rağmen, buna rağmen ben hadis imamlarının çalışmalarını samimi buluyorum. Yani kesinlikle çok iyi kritik edilerek bu hadisler değerlendirilmesi lazım. Bizim kültür dünyamızın parçalarıdır. Çok güzel şeyler de var ama çok güzel şeylerin olmuş olması bunların peygamberimiz kaynaklı olduğunu ispatlamıyor. Evet, kaç dakikamız kaldı bu arada? Evet. Şimdi günümüzde de bu tartışmalar var. Bir aşırı uç diğer aşırı uçu doğuruyor dedik ya. Bindirgemeci anlayışın günümüzdeki en büyük temsilcisi şu an ortalığı kan gölüne çeviren IŞİD'ci zihniyet. Şii zihniyet hadis şeyinin şemsiyesini daha da genişletiyor. Mesela onların inanışına göre on iki imamın söz, sözleri de hadistir. Kutsaldır yani. Uyulması gerekiyor. Ve hepsi Kur'an'ın dışında bu verileri kutsallaştırmış, Kur'an'ın önüne koymuş durumda. Allah Celle de bu zihniyetler için şöyle söylüyor Mü'minun suresi elli üçüncü ayetinde: فَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبْرًا كُلَّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ. Sonra Allah'ın kitap, e, dinini diyor aralarında kalın kitaplar haline getirerek paramparça ettiler. Her bir grup da yanındakiyle mutlu, mutlu mesuttur. Ya da onunla diyor şımarır diyor. Ferihun.
Fezerhum hatta hin, onları bir süreliğine kendi şeylerinde bırak. Hallerinde bırak. Yani yapabilecek bir şey yok. Böyle bir zihniyete sahip olan kimselerle tartışmanın da bir faydası yok. Ne söylesen söyle. Yani selefile, selefi biriyle tartıştığımda söylediğin şeyle ilgili şeyle, söylediğin söz Kur'an'a ters dediğimde, Kur'an'da ayet var dediğimde ayet olursa olsun diyerek Allah Celle'nin ayetini bile hafife e, aldı. Açık açık bunu söyledi. Yani bu derece Kur'an'dan uzaklaşan e, e, uzaklaşma gibi bir durum söz konusu. Bunlarla yani e, mücadele etmenin en iyi yolu Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Kaf suresinde geçiyor. Nahnu a'lemu bima yekulun ve ma ente aleyhim bicebbarin fezekkir bil Kur'an men yekhafu vaid. Biz onların ne dediklerini çok çok iyi biliyoruz. Sen onların üzerinde zorba değilsin. Azabımdan korkanı Kur'an'la uyar diyor. Neyle uyaracakmışız? Kur'an'la uyaracağız. Kur'an'ın dışındaki verilerin doğruluğu ispatlanamayacağı için yanlışlama, ya, yanlışı da ispatla. Yanlışı zaten yanlıştır. Akla mantığa terse, Kur'an'a terse zaten kendini ele veriyor. O yüzden bu e, anlayışlı olmak gerekiyor. Yani dindirgemeci anlayışlı olmak lazım. Bize gelen verilerin üzerinde önce düşüneceğiz, analiz, analiz edeceğiz. Ne hemen peşinen kabul etme, ne hemen peşinen reddetme. Mesela geçen Ma'mer bin Raşid'in e, hadis kitabından okuyorum. Diyor ki Osman bin Affan köpek ve e, şeylerin, güvercinlerin öldürülmesini emretti. Başka bir şeyde e, Ebu Musa el-Aş'ari diyor, tavukları diyor telef edilmesini istedi diyor. Şimdi bindirgemeci anlayışa göre ne yaparlar? Ha bu hadis doğrudur deyip bütün kedi, köpek, şey ne varsa ortadan kaldırırlar değil mi? Ha peygamber emretmiştir. Bu Ahmet bin Hanbel işte bu zihniyette birisi. Akına karasına bakmadan şey yapıyor. Duydum diyor, diyor peygamber şöyle yapmış, hemen benzerini yapıyor. Hatta bir rivayet anlatıyor. Diyor ki güya Hazreti Ömer bir gün bir tepeye çıkmış da atıyla, sonra inmiş, sonra tekrar binmiş, sonra biraz ileri gittikten sonra tekrar aynısını yapmış. Sormuşlar, ey müminlerin emri sen niye böyle yaptın demiş. Ne bileyim demiş, peygamberimizi böyle yaparken buldum, ben de aynısını yapayım dedim. Ha böyle bir anlayış olabilir mi ya?
Peki indirgemeci anlayışa göre ne yapılır? Bunu tamam diyor. Bu olmaz, bu, bu yanlış bir söz. Tümden reddedelim. Kedi köpek de öldürülür mü? İşte onlar da e, şey Kur'an'da bir ümmet diye bahsediliyor. Ya kardeşim biraz düşün. Sen kuş gribi nedeniyle bir dönem Türkiye'de bütün şey tavuk çiftliklerindeki bütün şeyler telef edildi. Veyahut da kuduzdan dolayı diyelim köpekler öldürüldü. Bu şey bulaşmasın. Belki de bundan dolayı bu yasaklama oldu. Bir araştır. Hemen niye şey yapıyorsun? Bu veri çok önemli bir veri. Bugün tarihçiler bu tarz verilere o kadar kıymet veriyor ki. Çünkü bir tarihi olayın açıklamasında bu tarz şeyler e, ipucu olma özelliğine sahip. Niye hemen reddediyorsun? Evet, toparlayalım değil mi? Zaten süremiz de azalıyor. Salt hadisler değil, Kur'an dışı bütün metinler, Kur'an'dan önce yazılmış, ister eski Yunan felsefesi olsun, ister Çin felsefesi, Hint felsefesi veyahut da onların kutsal kitapları olsun. Bunlara yaklaşımımız üç yaklaşımdan birisi olacak. Ya bindirgemeci anlayış, yani gelenler yüzde yüz doğruymuş gibi hareket edeceğiz ki bu çok büyük bir yanlış. Hakikatin üzerini örtmek demektir, kapatmak demektir. Ya indirgemeci anlayış, bunu tüm, tümden reddedip hayır bunların hiçbirisi hakikat değildir deyip üzerinde düşünmeden etmeden, onlardan ipucu elde etme çalışmasına girmeden bir kültür dünyasına havzasını reddetmek anlayışı ya da dindirgemeci analitik yaklaşım, bize gelen bilgiyi ne yapacağız? Üzerinde düşüneceğiz, onu dindireceğiz önce. Dibine çökmesini bekleyeceğiz, onun içindeki o şeyi, bilgiyi bulanıklaştıran şeylerin dibe çökmesini bekleyeceğiz. Yani berraklaşmasını bekleyeceğiz. Bu da ancak düşünmeyle olabilir. Çünkü düşünce, düşünmek eylemi düşünülen şeyi berraklaştıran şeydir. Ondan sonra da kabule uygun mu değil mi? Ona göre e, sonuca varacağız. Ama buna rağmen yine de elde edeceğimiz bilgi kesin bilgi olmayabilir. Allah Celle'nin şu ayetiyle e, bitiriyorum. Şimdi onu da şeyde e, Bütün sözü Zümer suresindeydi zannedersem. Bakalım hangi ayetmiş. Hem Arapçasını hem Türkçesini söyleyeceğim. Bütün sözü dinlerler. Sonra Zümer suresi on sekizinci ayetmiş. Şimdi o ayeti bir okuyalım. Sonra sohbetimizi bitirelim inşallah. Ee, اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. O müminler ki bütün sözleri dinlerler. فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. Sonra o sözün en güzeline uyarlar. Yani seçerler içinden. Değil mi? Reddetmezler. Yani hemen süpürmezler. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ هَدَاهُمُ اللّٰهُ. İşte onlar Allah'ın kendilerine hidayet gösterdiği kişilerdir. Yani bunlar bu zihniyette olanlar diyor hidayete ererler diyor. Bu anlayışlı olanlar. Yani dinlemesini bilen bir kere. Ve ulaike hum ulul elbab. İşte aslında diyor beyinleri olanlar da bunlardır. Yani aklını çalıştıran, akılları olan da bunlardır diyor. O yüzden e, bu sloganı tekrar söylüyorum. Bu Müslümanlar arasında bunu yaygınlaştırmak lazım. Biz dine katanlarla ve dinden atanlardan olmayacağız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.